Hepinize sevgiler, saygılar arkadaşlar. Öncelikle herkese iyi bir hafta diliyorum. Pazartesi günü e, inşallah sendromsuz bir pazartesi geçiriyorsunuzdur veya geçireceksinizdir. E, akşam Trabzonspor maçı var tabii saat beşte. O da belki sizin <laughs> pazartesi gününüzün ne kadar sendromlu veya sendromsuz olduğunu şekillendirebilir. Burada hem maçı biraz değiniriz hem biliyorsunuz transfer döneminden sonra e, sadece Yunus Emre Sel'le bir yayın yapmıştım. Çok fazla yorum yayını yapamamıştım. Yunus Emre Sel'i konuk etmiştim. O yayın da bu arada sekiz bin beş yüz e, izlendi şu an. Belki biraz daha artar. E, yani izleyen herkese teşekkür ederim. Kanalın rekoru galiba. Daha önce sekiz bin izlenen bir video olmamış olabilir. E, hem size hem de tabii ki Yunus Emre Sel'e e, teşekkür ederim. Samimi, güzel bir yayın olduğunu e, düşünüyorum. Arada böyle konukta e, almayı isterim tabii ki. Ondan sonra şimdi isterseniz gelelim gündem maddelerimize. Transfer sezonuyla ilgili tabii birkaç bir şey söylemek lazım. Çünkü ortada bence çok büyük bir başarısızlık var. Şu denseydi mesela yine e, tartışılırdı ama anlayabilirdim. Biz transfer yapmayacağız. Maddi durumumuz sıkıntılı. Dolayısıyla bu kış transfer döneminde oyuncu satmaya, maddi durumu kolaylaştırmaya çalışacağız. Oyuncu da almayacağız. Eldeki kadroyla hedeflerimize ulaşabileceğimizi düşünüyoruz. Bunun için çabalayacağız. Anlayış göstermenizi bekliyoruz dese başkan. Gerçekten şimdi burada biz sürekli eleştiriyoruz ama ben olanı söylüyorum şahsen yani. Siz tabii ki eleştirmek için eleştirdiğimi söyleyen insanlar da oluyor. Ben olanı söylüyorum. Olan da kötü olduğu için olanı söylediğinizde eleştirmiş gibi oluyorsunuz. Mesela başkan böyle bir açıklama yapsaydı ben arkasında dururdum. Mantıklı bulurdum. Ee, anlayabilirdim bunu ama e, öyle isimler alacağız ki bunu nereden buldu diyecekler falan. Ya ben bir kere öyle bir isim almadığımız için mutluyum. O ayrı bir konu ama şimdi bunu söyleyip de böyle bir transfer dönemi geçirdiğiniz zaman e, ortada bir başarısızlık oluyor. Şimdi çok fazla oyuncu gönderildi. Ben şöyle şunu diyordum. Ben bu takıma çok fazla transfer yapılmasını istemiyorum. Yapılacaksa da önümüzdeki sezon katkı vereceği garanti olan oyuncular alınsın istiyorum. Ama gidecek oyunculara göre e, doğru isimler gelirse de bunu anlayışla karşılayabilirim şeklinde bakıyordum olaya. Fazla maliyetli transferde açıkçası istemiyordum. Ama geldiğimiz nokta yani bence şöyle. Transfer yapmaya çalışıp yapamadık bence. Yani transfer işini beceremedik.
Bu yazın da böyleydi. Yazın da ikna edilemeyen oyuncular vardı. Kötü bir kadro mühendisliği vardı. Yanlış takım kuruldu. Hatta o zaman dedim bu kadro Bjelica'yı da geçen sezon kadro için de aynısını düşünüyordum ve diyordum bu kadro hoca öğütür. E, bu kadro Bjelica'yı da yer, yani istikrarlı bir oyun beklemiyorum vesaire gibisinden. Çünkü doğru bir kadro kurulmamıştı. E, eksik bir kadro kurulmuştu. Bunun da sebebinin kulüpte bir sportif akıl olmadığına bağlıyordum. Kulüpte birçok şey yok zaten. Sportif akıl yok. Sporla ilgili karar, futbolla ilgili kararlar aldığınız bir kulüp yönetirken bu kararları yetkin kişilerin alması gerekir. Yani futbolu iyi bilen, kulüp yönetmek, ekonomi yönetmek, yani başka şirketinizi yönetmek farklı. Ee, ama profesyonel lazım diye düşün. Ben hep öyle düşünüyordum. Hala da öyle düşünüyorum. Sportif bir akıl lazım ama yöneticilerin egosu genelde Türkiye'de o sportif aklı fut-, futbola dair kararları aldırmaya, e, o kararları o kişinin almasını, e, sağlayacak ortamı alıştırmaya, e, oluşturmaya egolar çok fazla izin vermez. Çünkü kulübe başkan olan kişilerin bu hobisi, yani şey gibi, hayali gibi bir şey. Şimdi adam hayalini elde etmişken başka birine ipleri, başka birinin ipleri eline vermesi, üf, konuşamıyorum <laughs> da siz beni anladınız. Vallahi arkadaşlar gece saat bir, e, yoğun da çalıştım. Çalıştıktan sonra açıyorum. Öyle bir iki, e, aklıma gelmeyen kelime, cümlelerde devrik cümleler, yüklem, özlem kayması, bunları mazur görün lütfen. E, ama dediğim gibi sportif akıl olmadığı için ben bu işleri normal görüyorum. Yani transferde herkes şaşıracak isim alınacağız denmesi de normal. Bunun, bu yanlış ama bunun denmesine şaşırmıyorum. Maliyetli oyuncu bakmıyoruz deyip yıllık iki iki buçuk milyon euro minimum ki daha fazladır. Bonus, e, maaşlı oyuncu almak da e, alınmasına da şaşırmıyorum. Yani çelişkiler çok fazla ama ben şunu da düşünüyorum. Bu takımı transfer çözecek, e, elemanı da yok. Atıyorum Fenerbahçe Mario Branco'yu falan aldı ya. Galatasaray'da ba-, başka profesyoneller var. Belki Beşiktaş'ta da vardır, bilmiyorum. Onlar da iyi oyuncular çözdüler. Trabzonspor'da bu yok. Ya Trabzonspor oyuncu ikna edemiyor. Şimdi bakın. Bu tarz şeyleri Trabzonspor yaşayacak. Kadro mühendisi de kötü olacak. Ne bileyim kulüpten yapılan açıklamalar tatmin etmeyecek. Hocası bir şey diyecek. Kadro dışı kararları şunlar bunlar hep tartışılacak. Niye? Trabzonspor yönetimine baktığımızda bu işi yönetebilecek insanlar görmüyoruz. Başkanın niyetinden benim çok şüphem yok. Başkan iyi niyetli bir insan gibi duruyor. Tanımıyorum. Yüz yüze hiç görüşmedim. Ama yani bir başkan var. Başkandan kimse, başkan haricinde kimseyi biz görmüyoruz. Ya koskocaman bir kulüp burası. Bu üçüncü lig kulübü amatörlük falan, amatör kulüp falan değil ki orada bile tek kişi almıyordu kararları. Ya burada başkan haricinde futbolda akıl koyacak herhangi birini görebiliyor muyuz? Başkanın da futbola dair söylediği şeyler çok tatmin etmiyor. O zaman bunlar olur. Transferi çözemezsin. Belki görüşürsün, alamazsın. Oyuncuyu ikna edemezsin. Bu şeyleri, bu tarz şeylerin yaşanmasını ben e, normal buluyorum ama şuna da çok fazla üzülmedim. Transfer sonuç olarak yapılan transferler belki daha büyük zarar verecekti uzun vadede. Bilemiyoruz. Gerçi Folcarelli, Bokat falan bu scout ekibinin önerdiği isimler profil olarak bana doğru gelmişti. Belki onlar alınsa e, işler farklı olabilirdi ama bilmiyorum. Yani bu yönetimin elinde para olsa yani harcı, o parayı harcayarak e, kulübün borcunu arttırma ihtimalini daha yüksek görüyorum. Çünkü doğru hamleyi doğru isimlere, e, doğru hamleleri yapıp doğru isimlere o parayı yatıramıyoruz maalesef. Hocanın bir açıklaması oldu şey maçından sonra, Gençler Birliği maçından sonra. Trabzonspor e, bir oyuncu iki sene bekleyemez. Bence skandal bir açıklama. Yani nasıl, niye bekleyemez ya Trabzonspor? Bizim, biz Real, yani Real Madrid mi izleyeceğim de bak o kadar al, gerçekten dilimin ucuna geldi. Ya Real Madrid bile böyle yapmıyor artık. Vinicius geldiğinde bayağı sıkıntılı bir topçuydu. Rodrigo öyleydi. Real Madrid bile gençleri alıp e, onların üstünde durarak geliştirmeye çalışıyor ya. Santrofor almadı adamlar. Mbappe'yi çözeceğiz diye. Ya da belki başka birini çözecekler. Yani Real Madrid bile genç oyuncu alıp oynata oynata geliştirmeye başladı. Trabzonspor ne demek ya iki sene oyuncu bekleyemez? O zaman borcun artar. Ya borcun altı aylık dönemde sekiz yüz milyon lira borç olur, bir buçuk. Sen yüz otuz milyon euro soktum dersin kasaya. Bir bakmışsın borç artmış. Niye oluyor bunlar? Trabzon bir oyuncu iki sene bekleyemez. Yok ya biz otuz sene yirmi dokuzda şampiyon mu olduk oluyoruz? Neyi bekleyemiyoruz biz ya? Bu şey demek oluyor. Ben uzun vadeli plan yapmam. Bana en iyi oyuncuları al, ver elime. E, o kadroyla şampiyon olmaya çalışayım. E, rakibin senden daha iyi oyuncular oluyor ama. Rakibinin senden daha fazla mali gücü var. Seni Fenerbahçe'den, Galatasaray'dan daha iyi transfer yapabilme, onların ikna ettiği oyuncuları daha fazla para vermeden ikna edebilme ihtimalin var mı? Yani bir proje koyabiliyor musun onların önüne? Hem proje koyamıyorsun, hem para veremiyorsun, hem de iki sene beklemeyeceğiz. Oyuncu iki sene bekleyemez Trabzon. Nasıl böyle bir şey olur mu ya? Dünya üstünde bir tane bile böyle kulüp kalmadı. Bütün kulüpler yetiştirici olmaya çalışıyor. Bütün kulüplerin yaş ortalaması düşüyor. Genç oyuncuyu güvenip oynatıyorlar. Hata yapsa da olsun. İlk üç dört maçında hata yapıyor. Tecrübelendikçe sana uzun vadede daha fazla katkı veriyor. Ya bu aklımın yani teknik fiziği Yener'den sonra geçen sene yaptığı açıklamadan sonra en skandal açıklaması bu Abdullah Avcı'nın. Trabzonspor bir oyuncu iki sene bekleyemez. Futbolun gittiği noktanın tam tersine yapılmış bir açıklama. Saha içinde teknik fiziği yener. Kadro mühendisliğinde Trabzonspor bir oyuncu iki sene bekleyemez diyen bir hoca bana hiçbir şey ma- maalesef vaat etmiyor. Bilmiyorum. Belki de baskı altında kurduğu cümleler. Bazı transferlerin yapılamamasının sebebi de bu olabilir. Ee, bu şekilde aksettirilmiyor belki ama bilmiyorum ya ben Yönetimden, hocadan ne duysam maalesef beklen, zaten beklentilerim çok düştü de iyice dibe vuruyor. İyice dibe vuruyor. Eskiden kızıyordum, şimdi hissizleştim. Şaşırmıyorum da artık bu tarz açıklamalara ve hissizleşmekten e, gerçekten çok rahatsızım. Bak geçen bak, şimdi biraz da iç dökelim. Aslında sıra sıra yazdım. Önümde şu an şey var. Gündem ama konuları ama şimdi aklıma geldi. Gençler Birliği maçı biliyorsunuz kupa çok önemli. Kupayı kazanmak demek, e, müzene bir kupa koymak çok önemli. Trabzonspor'un tarihinde böyle son dakika golleri olmuştur. Son dakika olmasın sekseninci dakikada bir bir yapmışsındır kupada falan. Atıyorum ilk turlardır. Ee, ne bileyim hepsini sevinmişizdir gollerin. Gençler Birliği maçında atılan gol gerçekten sezonun da gidişatını, kupadaki geleceğini falan her şeyi değiştirmiş bir gol olabilir. Yani o golü eski ben öyle bir sevinçle, mutlulukla karşılardım ki gerçekten yani yarım yamalak bir sevinç yaşadım. Hissizim, hissiz kaldım o gole karşı. Siz de siz çok sevinmiş olabilirsiniz. Üzüldük diyen bile var sosyal medyada. Bak o şeyde değilim ama eskiden bu gole vereceğim reaksiyonun binde birini vermişimdir içimden. Bu Gençler Birliği'ne atılan golden sonra. Neyse maç da bitti işte. Trabzonspor tur atladı falan işte. Neyse iyi diyorum, hani kupayı alırsak önümüzdeki sezon belki işler düzelir. Belki bilmiyorum. Başkalarıyla düzelir. Bu pozitif bir şey yani. Ama o kadar hissizle, hissizleşmişim ki sonra bu hissizlik beni rahatsız etti. Ya dedim ki yani bu ya nasıl ya bu noktaya nasıl geldik ya dedim. Yani bir taraftar olarak, bir Trabzonspor olarak yıllardır hissetmediğim bir hissiyat içerisindeyim. Trabzonspor son dakika golü atıyor. Yani bu hem çok kritik bir gol ama böyle hissizce ekrana bakıyorsun falan. Benim için öyle maalesef. Dürüst olayım, öyleydi. Sonra bundan rahatsız oldum. Sonuçta bu takım bizim gönlümüzü verdiğimiz, en dandik mağlubiyetine takıp canımızı sıktığımız, en saçma sapan galibiyetle de mutlu olduğumuz bir takımdı. Nasıl bu noktaya gelindi diye de kendimi sorguladım. O hissizliğimi yani kendimi suçladım yani, anlatabiliyor muyum? Güzel şeyler aramaya başladım yani. Sonuçta oraya senin tuttuğun şehrin takımı çıkıyor. Yine bordo mavili bir forma var. O forma temsil ediliyor falan. Ya bunları düşünerek ve tekrar ne bileyim o hissiyatı yakalamaya biraz böyle düşünmeye çalışıyorum birkaç gündür. Yani o hissizlik şeyi beni rahatsız etti. Bilmiyorum, belki size de böyle olmuştur. Ama bu hiç iyi değil yani. Bu e, çok kötü bir durum maalesef. Neyse bunlar da geçer. Tekrar deli gibi sevindiğimiz golleri zamanı inşallah gelir diyeyim. Ne diyeyim? Böyle biraz içimi dökmek istedim.
Ondan sonra hoca iki sene bekleyemez. E, Trabzonspor bir oyuncu iki sene bekleyemez diyor ya. Ya Galatasaray Barış Alper'i izliyoruz değil mi? İlk geldiğinde bir kazma bir topçu gibi görünüyordu. Ki Keçiören gücündeyken falan da arada sırada gördüğümüz bir oyuncuydu. Fizikli, iyi ama geliş, gelişme göstermesi gereken bir oyuncu oldu. Barizdi. Sabretti. Sağ önde oynattı, sol önde oynattı, süre verdi falan filan. Bak oynata oynata kazandı Barış Alper'i. Barış Alper belki şimdi çift tane, bence hala o seviyede değil ama belki de çift tane de transfer yapabilecek bir noktaya gelebilir. Bunun hissiyatını veriyor. Bak maç çözüyor sana. Ya Galatasaray sabrediyor ya. Kerem Aktürkoğlu. Alt ligde oynuyordu bu adam. İki, iki sene önce Erzincanspor'da oynuyordu. Ona sabrediyorlar. Onun da kötü maçları oldu. Galatasaray sabrediyor. Ferdi Kadıoğlu ilk geldiğinde nasıldı Fenerbahçe'de? Trabzonspor'da olsa göndereceğin adam. Ferdi Kadıoğlu mesela. Şimdi nasıl? Şimdi takımın savunmadan hücumunu yöneten oyuncu gibi. Tüm hücumlarda top onun ayağından geçiyor. Farklı bir noktaya evrildi. Geldiğinde ya bu çelimsiz bir şey yapamaz falan filan. Bak fiziksel olarak da biraz üstüne koydu. Yani potansiyel vardı. Bak geliştirdin oyuncu, şimdi belki yirmi yirmi beş milyona satacaklar Ferdi'yi. Ya Trabzonspor niye böyle bir şey yapamıyor? Trabzonspor'a gelen oyuncu geriye gidiyor ya. Trabzonspor niye bir oyuncu iki sene beklemiyor? Niye geliştirmeye çalışmıyor? İnanılmaz bir olay. Artık herhalde hiç sekiz numara Trabzonspor'da bu hayal ettiğimiz hepimizin sekiz numara hiç izleyemeyeceğiz herhalde. Ben buna e, şey getirdim. Çift yönlü giden, rakibe basan, topla uzayabilen, dribling yapabilen, ceza sahası içinde gördüğümüz bir sekiz numara. Bu bizde hayal olarak kalacak galiba. Bunu kabullenelim bence. Biz bunu izleyemeyeceğiz ya. Böyle bir oyuncu izleyemeyeceğiz. Mazimizde vardır. Onların videolarını izleriz belki. Trabzonspor'da sekiz numara transferi hiçbir transfer döneminde hep ilk yapılması gereken transfer <laughs> diye yıllardır konuşup da asla yapamamamız e, enteresan. Bir de sol bektir. Trabzonspor tarihinde. Yani benim çocukluğumda falan vardı Abdullah Ercan da. Onun haricinde hakikaten iyi sağ sol bek dediğimiz bir tane bile sol bek yok. Bir de sol bek, iyi sol bek de görmeyeceğiz biz. Bunları kanıksadım. E, onu söylemek istedim. Ee, herhalde ligin en kötü kadro mühendisliği yapan kulübüyüz maalesef. Buna rağmen bulunduğumuz yer yani iyi bile diyebilirim. Bunu hak etmiyoruz ama maalesef durumlar böyle. Bunun sebebi de sportif bir aklın olmaması. Galatasaray gidiyor. Sacha Boey'e dört yüz seksen bin euro maaş veriyormuş bu arada. Gidiyor Fransa Ligi'nden bir milyonu, iki milyonu, kaç milyonsa yani çok da yüksek bonservisi yoktu. Alıyor. otuz beşe satıyor. Yerine aldığı oyuncunun maaşı üç yüz dört yüz bin. Muhtemelen açıklanmayan bonuslar vardır ama olsun beş yüz altı yüz bin. Trabzonspor Tekliç'i alıyor. Tekliç'in yüz binden fazla kazandığını düşünmüyorum Hırvatistan'da. altı yüz yedi yüz bin maaş veriyor Tekliç'e. Joaquin Fernandez üç yüz alırken bir nokta üç milyon alıyor. Benkovic aynen o şekil falan. altı yüz yedi yüze biz ucuz diyoruz. Hırvatistan liginden gelen bir oyuncu için bile. Galatasaray'a şampiyon, Şampiyonlar Ligi oynayan takım. Daha yeni otuz beş milyon kasaya koymuş takım. Biz bu eleştirileri yaptığımızda deniyordu ki gelmiyorlar Türkiye'ye. Az para ver, veriyorsan gelmiyorlar. Başka ülkede tercih ediyorlar. Bak gelen geliyor. İkna eden edebiliyor. Niye? Onun transfer görüşmelerini daha profesyonel insan yapıyor. E tabii takımı da başarılı. Orası da ayrı bir konu yani. Bu tabii ki de bir gerçek ama sonuçta adamı gelmeye ikna edebilirsin. Maaşına da ikna ediyorsun. Onların transfer işlerini profesyoneller yönetiyor. Bizim yönetemiyor. Ali Koç yıllarca batırdı. Şimdi Mario Branco'ya verdi görevi. Fenerbahçe'nin oyuncu alış satışları nasıl? Ya bence onların da kadro mühendisliği iyi değil. Bakın bu bahsettiklerim kötünün iyisidir. Türkiye'deki hiçbir kulüp bu anlamda çok iyi denilecek şekilde yönetilmiyor. Beşiktaş'ın transferleri iyi oyuncular aldılar. El Musrati falan iyi oyuncu ama verilen paralar falan. Yani o kadar parayı verirsen alırsın zaten. Yani bu çok övülecek bir şey değil. Ama en azından onlar almış. Benim zoruma giden Fenerbahçe ve Galatasaray'ın biz artık ne yapıyoruz? Biz oyuncu satabileceğimiz oyuncular almamız lazım. Biraz kadroyu gençleştirecek, ileride değer katıp satabileceğimiz oyuncular almamız lazım. Bunlara gidelim. Scout ekibinin önerilerine kulak verelim. Bu tarz transferler yapalım diye bunu benimseyip belli bir noktaya gelmişken Trabzonspor'un bir oyuncu iki sene bekleyemeyiz biz noktasına gelmiş olması. Devre arasında bir transfer var bu kadar eksi olan takıma. O da otuz iki yaşında Meunier. Meunier iyi bir oyuncu. Ama uzun vadede sana ne katacağı belirsiz. İlk maç güzel oynadı. İyi asist falan. Ben Meunier'nin e, Trabzonspor kariyerinin şöyle olacağını düşünüyorum. Bunu daha önce söyledim mi bilmiyorum ya. beş altı maç iyi gider, övülür. Ama Meunier çok teknik, çok göze hitap eden bir oyuncu değil. Biz yaptıklarını yine <laughs> överiz ama taraftarın gözünde yüzü eskidikten sonra yapamadıklarıyla eleştirileceğini düşünüyorum. Kötü bir takımı alıp sürükleyecek bir bek oyuncusu değil Meunier. Başlarda övülecektir. Her oyuncu her transferde böyle olur. Sonra yüzü eskidikten sonra bakalım insanlar nasıl bakacak. Ya tara- takım hedefsiz kaldıktan sonra onun motivasyonu ne olacak oyuncunun? O yüzden genç oyuncu diyoruz ki Meunier bence karakterli bir oyuncu bu arada bakın. Meunier'e şey yapmak için demiyorum ben bunu. Meunier transferde yapabilirsin. Ama bir tane alırsın artık şu takım otuz yaşın üstünde oyuncu. Gerisini genç alırsın. Belki bundan sonra böyle yapılacaktır. Bilmiyorum.
Her neyse. Hatayspor maçına gelelim. Valla ligin enteresan takımlarından bir tanesi Hatayspor. Ee, istikrarsız bir oyunları var. Sezon başında iyi görünüyorlardı. Volkan Demirel'i de övmüştük ama her ne kadar son iki maçını kazanmış olsa da ben Hatayspor maçlarını izlemeye çalışıyorum. Böyle oyunu çok oturmayan, sürekli kadroyu değiştirdi falan. Sene başında verim aldığı oyuncuların rollerini değiştirdi. Şimdi verim alamıyor. Ee, böyle bir takım ama orta sahaya oturttu son maçlarda Volkan Demirel. Görkem Sağlam'ı daha oyun kurucu bir rolde oynatıyor. Masanga Matondo muydu? İlk bize ilk maçta diye oynamıştı. Acayip top oynuyor. altı numara iken sekiz numara gibi kullanmaya başladı. Ee, bizim Onazi'nin şeyi gibi. Değişik bir versiyonu gibi takılıyor ve formda. Bir de Dele Başır'ı iyi oynuyor. Dele Başır'ın formu düştü son, son dönemde ama bu üçlü merkezi koydu. En azından diri ve geçişlerde etkili olabilen bir merkez koydu. İşte Rivas'la Mendez miydi var kenarlarda. Onlar da hızlı oyuncular. Öndeki oyuncu da değişiyor işte Dadaşov, e, Strandberg falan. Onları oynatıyor. Savunma hattı hata yapmaya müsait bir takım. Bazen maç planları tutuyor. Bazen tutmuyor. Dediğim gibi istikrarsız bir takım Hatayspor. Trabzonspor'a gelirsek de şimdi ben Gençler Birliği maçından önce ben elenme ihtimalimizi yüksek görüyordum. Çünkü insanlar şöyle bakıyor. Ya dört maç üstü yenilmişsin, artık bunda da turu atlarsın alt lig takımı falan gibi. Bu büyük takımların için beklenen bir şeydir ve genelde gerçekleşir. Ama bir noktadan sonra da o reaksiyonu verecek halin kalmıyor. O reaksiyonu aldığın mağlubiyetler çok yalandan mağlubiyet. Hani şanssızlıkla yenilmişsindir. Takım iyi giderken birden düşmüştür falan. Onunla o üç dört tane mağlubiyet hayatın akışına ters oluyor. O hakikaten bir noktadan sonra bu e, bu şekilde dönebiliyor. Artık bir noktadan sonra dönmesi lazım. Ama Trabzonspor'un ben Gençler Birliği'ne o re- reaksiyonu verebilecek halinin olmadığını düşünüyordum. Hani nitekim de turda atlandı ama o turu gitti diye de sayabiliriz yani. Ee, sonuçta son dakika gelen gol gelmese tur gidiyordu. Rakip de Gençler Birliği. Her neyse. Bu maçta da öyle bir durum var bence. Şimdi herkes artık iç sahada kazanır falan filan diyor ama Hatayspor yerine biraz daha ne, ne yaptığını bilen bir rakip gelseydi ben kazanma ihtimal, ihtimalimizi zor görecektim. Dediğim gibi Hatayspor'un performansı çok dalgalı. Bizim hücum hattı bir tık daha formda gibi. En azından Visca çok iyi top oynuyor. Trezeguet gibi hareket getirdi ve rakibin savunması çok bozuk. Ee, yine orta sahadaki mücadele belirler. Berat jog yapmak için sahaya çıkarsa rakip orta sahası bir tık bizden dirençli olabilir ve e, orta saha bizden daha dirençli ve sert olursa Trabzonspor bu maçlarda biliyorsunuz biraz sıkıntı yaşıyor. Maçı da bu belirler.
Ee, Trabzonspor galibiyeti daha yakın görüyorum ama böyle bir reaksiyon olur şu gibi o tarz bir şeyden değil. Hatayspor'un şeyinden dolayı, istikrarsızlığından dolayı. Bir de son Kasımpaşa maçından beri takım biraz daha önde oynuyor. En azından bekler daha fazla hücuma katkı veriyor. Yani daha önde oynamaya çalışan bir takım var. Kasımpaşa maçında ilk yarısı öyleydi. Beşiktaş maçı da öyleydi bence. Gençler Birliği maçı alt lig takım, takımı tabii ki erken de geriye düştüğün için tabii ki önde oynayacaksın. O belki bir kıstas olmayabilir. E, ama daha önde oynamaya çalışan, çalışan bir takım var. İnşallah bunu Gençler Birliği maçın, şey, Hatayspor maçında da görürüz. Kısa video çekecektim diye düşünmüştüm ama yine yirmi dakikaya geçtik. Son olarak e, Fatih Tekke Hoca'ya da bir e, tebrik edelim. Valla Fatih Tekke Hoca'nın maçlarını izlemek, onun başarılı olduğunu görmek, kenarda görmek bile, hoca ekranda görmek bile beni heyecanlandırıyor, mutlu ediyor. Benim çocukluğumun, gençliğimin hatta yani tam çocuklukta, sayı çocuklukta diyebiliriz. Ne derseniz deyin. E, efsanesi odur. En böyle gönülden bağlı olduğum Trabzonspor futbolcusu. Benim yaşıtlarımda genelde Fatih Tekke olur. Çocukluğumda tam ilk böyle topu, top oynamaya başladığımız sokakta zamanlarda Hami daha efsaneydi. Hepimiz gerilerek o e, frikikten vurma şeylerini falan yapardık. Onun da etkisi vardır. Ama Fatih Tekke'nin prime'ını daha çok izledik biz. Onun etkisi daha çoktur o yüzden. O yüzden bendeki yeri çok özel bir adam. Fenerbahçe maçında da Alanyaspor'u çok beğenmiyor. Ligdeki bütün takımların böyle yabancı, yerli, yabancı, daha çok yabancı oyuncularını bütün takımları izliyoruz. Her takımın yabancı oyuncularıyla ilgili artık net bir fikrimiz var. E, Şubat ayına gelmişken. E, en çözemediğim takım Alanyaspor. Hangi yabancı oyuncu iyiydi, hangisi hızlıydı, ulan bu solda mı oynuyordu, santraforları pivot muydu falan. Asla kafama oturmuyor. Sürekli her izlediğimde şaşır, hepsi değil ama Leroy Fer'i falan, Sisto'yu Misto'yu biliyoruz zaten ama kafamı sürekli karıştıran bir takım. Mesela Lode Augusto. Asla böyle bir performans beklemiyordum. Yabancıların en çözemediğim takım Alanyaspor. Bence kötü de bir kadrosu var. Yani yetersiz bir kadro. Sürükleyici oyuncu yok çünkü Alanyaspor kadrosu. Ona rağmen ben Kadıköy'de bence sağ yerleşi, sağ yerleşimi çok iyi takımın. Israrla pas yapmayı deneyip bunu başarmaları bir artı. Ee, çok yani Fenerbahçe tabii ki baskı kurdu. Üstüne gitti Alanyaspor'un ama çok net pozisyonlar vermedi. Yani oyunla açamadı Alanyaspor'u. Bence iyi bir e, rakip karşılamada iyi bir planı vardı Tekke Hoca'nın. Ve Alanyaspor'un çıktığı hücumlar da çok şeydi, bilinçliydi. Tak tak kenara açılan toplar, tak tak sola sağa, oradan ortadan bindiren oyuncuya filan. E, bunları da beğendim. Bence ofansif anlamda da, karşılama anlamında da, toplu oyunda da bir planı olan bir takımı gördüm ben. Kadrosunun gücü orantısında. E, o yüzden iyi bir puan aldığını düşünüyorum. Kırmızı kart falan var verilmeyen. Hoca tabii Kadıköy'de zaten beklemiyordur onların verilmesini. Geçmişinde çok var futbolculuğunda veril-, verilmediği maçlar. E, ama Tebrik etmek lazım. <laughs> Bir de mesela şey oluyor. Devre arasında tünelde falan böyle bir gerginlik oldu. Maç içinde çok gerginlik oldu falan. Tekke Hoca'yı gösteriyor. Şöyle bakıyor. Hani hiç sahadaki otuz kişinin işte yedekler medekler daha fazla da total o kadar kişi arasındaki en sakin isim Tekke. Hoca'yı böyle göreceğim hiç aklıma, yani geçmişten biliyoruz çünkü Tekke'yi. Teknik direktörlükten sonra adama gelen bu sakinlik Tekke Hoca'ya, e, o da bence daha karizma katıyor. Karizmasına karizma katıyor. Ya da benim hocayı çok sevdiğim için ne yapsa bana karizmatik geliyor da olabilir. Ee, öyle bizim efsanemizdir. Başarılı oldukça da mutlu oluruz. Onun da yolu açık olsun. Son iki maçları falan dalgalanıyordu takımın oyunu. Hele bir Kasımpaşa maçında kötülerdi. Ondan önceki maçlarda iyilerdi. Bu maç tekrar ona moral vermiştir. Bu sezon elbet bir gün Trabzonspor çalıştıracak. Ama bu sezon zaten şu an Abdullah Avcı gitse bile bugün, yarın tekke gelmez. Öyle bir şeyden dolayı bunu söylemiyorum ben. Çünkü Alanyaspor'u bırakmaz. Bırakmasın da zaten. Doğrusu da budur. Bu sezonu bitirsin. Ama elbet bir gün Trabzonspor'un başında onu göreceğiz. Gördüğümüz zaman da onun mutluluğuyla ayrı mutlu olacağız. O üzüldü diye mağlubiyet alacağız mesela. Mağlubiyete üzüleceğiz. Tek üzüldü diye bir de onun için üzüleceğiz. Galibiyette de tam tersi olacak. Onu sevineceğiz. Yani İnşallah o günleri de ileride görürüz diyorum. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Tekrar hepinize iyi haftalar, mutlu pazartesiler e, diliyorum arkadaşlar. Maçtan sonra video çeker miyim? Çekmeye çalışırım. Onu da zaten çektiğim zaman kanala koymuş oluyorum. Orada <laughs> görüyorsunuz. Twitter'dan takip etmiyorsanız da Usta Dokuz yazıp beni Twitter'dan takip edebilirsiniz. Orada da aktif kullandığımı söyleyebilirim diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.